Merhaba, ben Samsun Bafra Ticaret Sanayi Odası Ortaokulu 7B sınıfı öğrencilerinden Tuana Sayar. Bu sene ilk kez Teknofest'e Gizli Priz projemle katılıyorum. Gizli Priz projesini yapmaktaki amacım küçük çocukların prizlerle oynaması sonucu yaşanabilecek elektrik kazalarını önlemek. Günümüzde bu probleme yönelik piyasada güvenlikli priz kapağı adı altında ürünler satılmakta. Bu kapaklar standart prizlere sonradan uygulanıyor. Bununla birlikte kendinden kapaklı prizler de üretilmekte. Fakat bu kapaklar çok kolay açılıp kapanabiliyor. Bu yüzden de küçük çocuklar için etkili bir önlem olmaktan çok uzak. Benim tasarladığım gizli priz ise standart boyuttaki priz çerçevesinin içinde aynı düzlemde kare bir parçadan oluşur. Bu kısım bir çeşit kapak. Yan tarafındaki tırnaklar yardımıyla öne doğru çekilince priz delikleri ortaya çıkar. Priz delikleri bu kare şeklindeki parçanın yan kısmında bulunur. İterek kapattığınızda hiçbir şekilde fark edilmez. Aslında bu şekilde duvarlarda daha estetik görünür. Yani öncelikle elektrik kazalarını önlemek için kullanacağımız bu prizler aynı zamanda evimizi de güzelleştirebilir. Farklı tarzda priz isteyenlere de bir alternatif olabilir. Temizliği oldukça basit, priz deliklerine toz dolmaz, sert plastikten imal edileceği için darbelere dayanıklıdır. Çocuklu aileler hedef kitle. Bu demek oluyor ki gizli prizin girmeyeceği neredeyse hiç ev yok. Bu priz yardımıyla çocuklu ailelerin prizle oynamaya bağlı elektrik çarpmalarına karşı çocuklarını daha güvenli bir ortamda büyütmelerini sağlayacak.